Eko istiyor musun? Eko isteyen var mı? Nilay sana bakayım.
Fark etmez.
Benim iyi hatun ya.
Hadi bakalım.
Ne güzel duruyor değil mi? Değil mi? <laughs> Söylesene.
Oynayabileceksen oyna yiğidim.
Mıydı bu? Yakın mıydı bu?
Yakın yakın. <laughs> Yakın da o.
İşte yakınları bana geliyor.
Bak Zaya var. Zaya alabiliyorsan en sağdaki.
<laughs> Bırak şimdi Zaya'yı.
<laughs> Dur ben.
<laughs>
Ben ring giremedim. Ring giremedim. Al işte giremedim. Saldım ben.
Niye? Biraz yaşlıyım da kulaklarım duyuyor.
<laughs> Biraz mı?
Nilay.
Ben de şarapçıyım ama. <laughs>
<laughs> Ben de Nilay'ın.
Ay ay.
Ulan biraz az komik yap da gülmekten altıma sıçmayayım.
Allah kodumu bayarım ha.
Görüşünü kim kısıtladı lan?
Hmm.
Teşekkürler.
Sen mi katlettin kız?
Ya ayıpsın. Yaşımıza bakma. <laughs> Tecrübemize bak.
<laughs> Ay ya gülmekten kalbim acıdı artık ya. Ah.
Oğlum bak çok yanımıza geliyorsun. Alırım paçana.
<laughs> Of ya. Ya oğlum bak. Buraya bir girişim olur. Şöyle bir vururum. Kili alır çıkarım baba. Babayı salın. Kızdım ya.
Sakin koç.
Vallahi çok kızdım. Sinirlendim. Ben sinirli bir insanım.
Evet, bilmez miyim? Çok, çok sinirlisin bir bari.
Bak şöyle bir... Aa giremedim lan. Ciao. Ona göre. Allah içeride kalmış. Allah.
Sen öldün, sen öldün.
Ölmedim, ölmedim, ölmedim.
Vay koç. Ben iyice yakıncı oldum artık ha.
Hı. Sen sevdin yakıncıları.
Ne yapayım, şansıma onlar geliyor sürekli ya. Şu
O ne lan?
ananın ananı öldüm lan.
Nilay kim ölmedi biliyor musun?
Ne?
Ben ölmedim.
Ölmedin mi? Neredesin peki? Aa, şurada gördüm. Vay anasını ya. Ben senin için girdim lan o çalıma.
Ya. <laughs>
Şerefsiz, ben öldüm o ölmedi. Bunun ultisi ne yapıyor lan? Gönderdiği şok dalgasıyla rakipleri geri savurur ve duvara çarpar. Duvar mı var bu aramda?
Ya. Bunlara da çarpar belki.
Çarpıyor.
Çarpıyormuş.
Çarpıyor mu? Tamam ablacığım sağ ol.
Öyle dedi.
Oo. Oğlum bizim kulemize vurmayın lan.
Sen challenger olacaksın ha.
Ben olacağım gerçekten.
Sen de o işi yapın ha.
<laughs> Az kaldı baksana. <laughs> Seviyeme bak.
<laughs>
Az kaldı. 45 yaşında tamam challenger.
Şöyle bir koyarım. Koyamazmışım. Millet girdi.
Ay ananızı.
Allah Allah Allah. Allah Allah Allah.
Hop hop öldüm ben öldüm. Ah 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 ölmedim.
Kız şuna vurayım.
Azıcık yardım edin.
Ne arkadayım Nilay.
Ay.
Birine vuruyorum.
Ama sen bana yardım edene kadar ben öldüm.
Şeydeymişim ben. Vayne'leymişim. Vayne'leymişim.
Yaktın beni Bahar. Bahar yaktın beni. <laughs> Çocuk diyecek bu kız gerizekalı.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Aa Nilay bak adamın ultisini engellemişsin ha.
Yani öyle. Çünkü ben ultiye bastım.
İstemsiz de olsa bunu yaptın ha.
Ben yakıncıyım ya. Yok ya Sivir ve Miss Fortune'da niye oynayamıyorsam? Sivir benim için aynı. Dur geliyoruz. Gel gel alırız.
Ananı avradını.
Gel gel.
Öleceğim.
Ah, öldüm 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 öldüm. Öldüm öldüm.
Ben de öldüm. <laughs> Ben de öldüm.
Ah şeyim. Görüyor musun canımı görüyor musun?
Neredesin? <laughs> Nilay arkada can çıktı.
Ben
Git al hadi onu.
nerede?
Hah, dümdüz koşuyor.
Heh, burada gördüm.
<laughs> Gidişe bak. Dur koydum.
Yuhuu. Hadi şimdi savaş. Hepinizi öldüreceğim şimdi.
Yazık kafana.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Ya
Nilay 3 kilo almışsın ha, şaka maka da.
bunu bir de hiç oynamayı bilmiyorum. Düşün artık. Yani bir de oynamayı bilsem. Ho, ho, ho.
<laughs>
Sen kaç kupa aldın? Bakıyorum şu an. 2'ye 1 oynuyorsun ya lan.
Ne sandın da? Biz de böyle aslanım.
Senelerin yani ben şurada bir haftadan beri oynuyorum. Sen senelerin lolcusu.
Salak salak konuşma be!
Ölüyorum, ölüyorum. Aman avradını ya.
Kardeş. Ben bu şeyleri anlamıyorum. Bir şey gönderiyorlar ya ne demeye çalışıyorlar acaba?
Ne gönderiyorlar ki?
Bak mesela ünlem koyuyorlar ya oraya yani orada insan mı var diyorlar. O kadar salak değiliz görüyoruz herhalde.
Yazık kafana.
Tehlike, ünlem tehlike.
Gel gel şunu alırız.
Ne? Abi ben mi göremiyorum bu adamları bir yakınlarda be?
Oğlum bak bana vurma tabancanla.
Ya kardeşim. Ultimi bile geri atamadım yahu.
Gel gel ağzını sıçtım. Beni burada bıraktın ya.
<laughs> Öldüm ben, öldüm.
Oy ben nasıl kaçıyorum baksana Bahar.
<laughs>
<laughs> Ağzını sıçtım. Adamların arasında bıraktın ya beni orada.
Kız öldüm ben, öldüm, ne yapayım?
Ölmeyeceksin.
Bizi bitirdin be.
Girdim kız, girdim yahu.
Ya bakar mısın? Çalılığa gelin.
Çalıdayım.
Gel gel alırız bunu gel.
Kule altı girme. Aman ha.
Allah gaza geldim. Kulenin altına bile gireceğim.
Ulan şu şey gelirse belki ben de girerim ya.
Hadi be şu köprüyü alalım artık. Ay köprüyü yok. Köprü nereden geldi?
Aa çalıda.
Çalıda çalıda aldık aldık tamam.
Sen halkalı kadınsın ya. Yemen lazım.
Halkanın içinden bir geçireceğim hepsini.
<laughs> Geçiriyorsun şu an Nilay.
Neyse benim ultim geldi rahat ol tamam mı?
<laughs> Ultim var lan benim. <laughs> Gerideyim geri. Aa Niko girdi.
Abi bize de haber verseydin girer.
Kardeşim geldim kardeşim.
Yani aman ben öldü mü?
Kör oldum.
Birini aldım ama.
Oğlum bizim takım var ya manyak.
Çok para. Biraz paracıkları harcayalım. Oha o kadar da yokmuş ya harcamak için. Bunlar pahalı ha.
Neka itemler mi?
Bunlar pahalı aynen. Para yetmiyor. Oğlum neler oluyor orada? Ha, neler oluyor orada? Bu para. Ah, beni öldürdü bu ha. Şerefsiz olacak.
Sen neyim sen neyim sen neyim?
Gördüm gördüm gördüm. Tamam süper harika. Adamsın ya canıma bakar mısın?
<laughs> Biz burada arkada şeyle uğraşırken Teyam ölmüş Nilay.
Ya oğlum kim teslim oldu?
Gel gel.
Oyun bizde.
Cam var burada gel. Nilay cam var gel. Nilay arkaya gel.
Aç.
<laughs>
<laughs> Ağzına sıçayım. <laughs> Duymadım.
Bizi bitirdin be.
<laughs> Bir saniye. Kulemiz var lan.
Kardeşlerim.
Kulemiz lan.
Kardeşlerim.
Gelin lan kulemiz.
Oğlum bak siz var ya çok yanlış kişilere bulaştınız ha.
Ağzına sıçtığımın gel lan buraya. Görüyorsun değil mi? Anlatmaya gerek yok killeri nasıl aldığımı.
Çaldığını mı?
Aldığımı.
Çalmak bizim işimiz bilirsin. Asistler bizim işimiz. Oğlum nereye geliyorsun koşa koşa öyle? Üç kişiyiz lan burada. İt.
Son iki çalıcı. Oğlum sen yanlış yere zıpladın. Burada benim teyamım var. <laughs> Ya ölmeyeyim. Vallahi bak adam hasta etmeyin oğlum.
Ah, tek başına savaşıyor.
Uy.
Dur lan bir asist bile alamadık. 2'de 2 yapıyor bu da.
O maşallah be. Takım ölü takım.
Hepsi öldü. Kesin alırız artık. Hadi çabuk.
Oyun vallahi aldık
Kesin alırız artık.
Bitirmeye mi oynuyorduk?
Nila. Şimdi neye oynamalıyız ki?
Ne zevkine.
<laughs>
<laughs> Ben anlamadım yine bir şey.
Bitirmeye mi oynuyorduk dedi de.
E kız neyi oynayacağız başka? Sen ne oynuyorsun? Bitirmemeye mi?